Günaydın.
Günaydın. Hayrola komutan, bir şey mi var?
Bir kızı arıyoruz. Dün gece burada nişandaymış.
Günaydın.
E, nihayet.
Ne yapayım? Çok yorulmuşum dün gece.
Ya, ayıp oldu adamlara. Hadi hazırlan da gidelim. Selim'i de kaldır. Leş gibi yatıyordu yani odasına giremedim.
Ne oluyor?
Allah Allah.
Acaba gürültü oldu dün gece diye birileri şikayet mi etti?
Kimin haddine? Dur ben gidip bakayım ne oluyor.
Kimi dediğinizi çıkartamadım ben. Bizde tarifinizi oyan kimse yok.
Çalışanlarınızın hepsi burada mı?
Evet, e, hepsi burada. Belki davetlilerden biriydi o kız. Bilemiyorum. Adını bilseydiniz.
Bilmiyoruz. Kimliğini tespit etmeye çalışıyoruz.
Ne yapmış kız? Suç mu işlemiş?
Karakol bandı. Bir notum var. Takip edin. Anlaşıldı. Şu an notunuzu girin.
Bir kayıp ihbarı aldık. Tarifi araştırdığımız kız uyuyor.
Anlaşıldı.
Adı Fatmagül Ketenci. Bu bilgiyi de değerlendirin.
Anlaşıldı. Şu an takipteyiz.
Hayrola? Bir sorun mu var?
Bir kızı araştırıyorlar.
Fatmagül Ketenci diye birini tanıyor musunuz?
Yo.
Ben de tanımıyorum. İlk defa duydum adını.
E, niye onu burada arıyorsunuz?
Dün gece onu burada gördüğünü söyleyen bir tanık var.
E, dün gece çok kalabalıktı burası ama... E, yani Ketenci soyadlı bir davetli hatırlamıyorum. Ne oldu? Niye soruyorsunuz onu?
Kırsalda tecavüze uğramış.
Ne diyorsunuz?
Şu an hastanede.
Allah Allah. Kim acaba?
Ee, bizim mandıracının soyadı Ketenci. Peyniri, kaymağı falan onlardan almıştık. Bir kız kardeşi var. Kız da dün gece burada mutfaktaydı. Ailece çalıştılar.
E, ama bizimle bir ilgileri yok.
Yok tabii. İşleri bitince gittiler.
Ne işler?
Peki, teşekkür ederiz.
Peki yapan yakalandı mı?
Araştırıyoruz. Gerekirse tekrar bilgilerinize başvurabiliriz.
Tabii tabii tabii.
İyi günler.
Mesela yani olur olmaz insanları çalıştırıyorsun, başımıza iş açıyorlar böyle.
Reşat, ne oluyor?
Ha, yok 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 bir şey yok. Adam seçerken dikkat et biraz. Kim bilir neyin nesiydi.
Özür dilerim.
Selim. Selim. Oğlum uyan. Kalk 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 kalk. Jandarma kızı bulmuş.
Ne kızı be?
Oğlum o kız işte buraya gelip sordular.
Hangi kızı?
Kendine gel oğlum, işte o kız sabahki.
Ne yaptık lan biz?
Jandarma bizi arıyor oğlum, mahvolduk.
Allah kahretsin.
Amcamla konuştular. Şimdi gittiler gördüm ama buraya geldiler oğlum, buraya iz peşindeler.
Yandım ben, Allah kahretsin!
Ne oluyor burada?
Günaydın baba.
Ne oluyor dedim.
Erdoğan'ı uyandır demiştim, unutmuş. Meltem bekliyor, geç kaldı.
Uyanamadım işte, ne yapayım?
Şu halinize bakın dökükler. Yakışıyor mu hiç?
Benim bir duşa girmem gerek.
Dur bakalım. Az önce niye tırıs tırıs gittin sen öyle ha? Hala uzatıyor musun meseleyi?
Mesele falan yok.
Neyiniz var sizin?
Hiç yok bir şey.
Dün gece nerede söndürdünüz feneri?
Vurallardaydık. Oturduk sabaha kadar. Selim beni mutlaka ara. Alo. Alo Kerim. Neredesin? Hiçbir yerde. Kim var yanında?
Hiç kimse.
Evet ya da hayır de, yakalandın mı?
Yok! Yanımda kimse yok, ne var?
Oğlum başımız büyük belada, çabuk kurallara gel.
Gelemem.
Ne demek gelemem, ne yapacağımızı konuşacağız.
Gelmeyeceğim.
Saçmalama Kerim, bak jandarma iz peşinde, biz orada bekleyeceğiz Selim'le beraber. Kerim, jandarma bizi araştırıyor oğlum, çabuk oraya gel.
Tamam.
Bana bak, sakın bir saçmalık yapayım deme. Hiç kimseye görünme, hiç kimseyle de konuşma, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Annemler inmiş. Buraya geliyorlar.
Biz burada nasıl kurtaracağımızı düşünüyoruz. Herif orada nişanlısıyla, kayınpederiyle keyif yapıyor. Oh, kahvaltı ediyorlarmış. Zıkkımın pekini ye. Yaptı etti, şimdi de gelemem diyor ya. Gelemem diyor Allah'ın geri zekalısı. Donunu toparladı, fermuarını çekti ya, bitti gitti. Erdoğan temizlesin. Erdoğan temizlesin.
Yeter! Sen başlattın.
Ne oluyor be?
Beyler. Her şeyi sen başlattın aşağılık herif.
Ben başlattım da sen geri mi durdun? Ha? Sadece ben miyim aşağılık? Siz de gelmediniz mi peşimden? Cevap ver Kerim, sana soruyorum.
Tamam sus! Yeter!
Hadi Kerim, hadi oğlum. Hepiniz abandınız uçkurunuza, hepiniz. Yalan mı?
Ortada bir suç varsa bu hepimizin suçu.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Allah'ım ya. Bu da ben hiçbir şey hatırlamıyorum deyip sıyrılacak işin içinden.
Ben hatırlıyorum. Sen de iş üstündeydin. Kız bağırıyordu. Sen kendi alemindeydin.
Sus Allah aşkına sus, tamam. Onun için akıllı olun. Akıllı olun. Bundan sonra ne yapacağımızı düşünelim.
Ne haber damat bey?
Neredesin dayı, yalnız mısın?
Belediyedeydim. Kayınpederinin birkaç tane işi vardı, onları hallettim. Ne oldu, yalnızım?
Hemen konuşmamız lazım.
Oğlum ne oldu söylesene.
Başımız büyük dertte. Ama ne olur kimseye bir şey söyleme.
Bir kaza mı yaptın? Birine mi çarptın?
Bir yerde buluşalım ne olur, çok önemli.
Allah cezanızı versin. Allah cezanızı versin.
Çok içmiştik dayı.
Zıkkım içine. Ne olacak şimdi ha? Baban seni ne yapar biliyor musun? Milletvekili kayınpederin seni ne yapar biliyor musun? Ya sen gerizekalı ha? Şirketi falan unut artık. Hayatınız karardı. Ne olacak şimdi?
Biz de onu konuşmak istiyoruz zaten. Ne olacak şimdi?
Ne olacak? Cezanızı çekeceksiniz. Kurtuluş yok bundan.
Öyle deme, ne olur bir şeyler yap.
İçimizden biri evlense falan öyle bir şeyler oluyormuş. Yalandan bir nikah ayarlarız.
Yok öyle bir şey. Kanun değişti. İstersen sen evlen. Ya da bu salak evlensin. Nişanlını bırak evlen uçkuru düşük ha?
Münir abi tamam.
Ulan karısız kızsız mı kaldınız ha? Sizin yaptığınızı hangi insan evladı yapar?
Münir abi yeter. Bu işi temizlemek zorundasın.
Öyle mi?
Evet, düzeltmek zorundasın. Selim'in nikah işi iptal olursa sen de avucunu yalarsın.
Ulan Erdoğan!
Ya bırak şimdi beni. Tamam, iğrenç bir şey yaptık biliyorum. Ama kafamız iyiydi. Biri hap verdi falan, oralara hiç girmeyelim.
Bir de uyuşturucu var.
Dinle, kız hastanede. Jandarma nasıl olduysa bizim evde aradı kızı.
Jandarma mı?
Ya bir dinlesene. Kız çoban, parası falan yoktur onun.
Nereden biliyorsun?
Daha önce görmüştük.
Ha bir de teamüt var öyle mi? Kızı gözünüze kestirdiniz öyle mi?
Yok öyle bir şey. Allah aşkına git ailesine para ver, sustur şunları.
Bu kadar kolay.
Biliyorum kolay olmadığını ama sen halledersin.
Peki parayı nereden bulacaksınız? Reşat Yaşaran'dan mı isteyeceksiniz onları susturmak için gereken parayı?
Ben o işi hallederim. Şirketteki örtülü ödenekten falan hiç kimsenin ruhu duymaz.
Ulan siz çeteymişsiniz, benim haberim yok be.
Dayı Allah aşkına sessiz sedasız hallet şu işi. Yalvarıyorum. Ne istersen yaparım hayatım boyunca. Yoksa mahvolacağız. Ya hapse girsek sorun değil ama babamı düşün.
Siz uçkurunuzdan önce niye düşünmediniz babanı, dayını, amcanı? Geleceğinizi niye düşünmediniz pislik herifler?
Ya Allah aşkına diyorum kurtar bizi. Kız parayla ikna olur. Git sustur şunları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.